Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi ve aynı zamanda İstanbul İl Başkanı Selman Esmerer şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz Selman Bey.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Ee, zahmet ettiniz, geldiniz. Gerçekten de Türkiye gündemi oldukça yoğun.
Sağ olun.
Dün Saadet Partisi e, gerçekten de büyük bir miting e, gerçekleştirdi. E, anlamlı bir miting gerçekleştirdi. Tarihi bir miting gerçekleştirdi. Bununla hemen başlayalım ve Pakistan'da Cemaat-i İslami liderlerinden Gazi Hüseyin Ahmet Ahmet'in vefatı var. İlk önce bununla başlayalım. Daha sonra mitinge gelelim. Buyurun.
Öncelikle Gazi Hüseyin Ahmed hocamızı rahmetle anıyoruz. Cenab-ı Hak mekanını cennet etsin. Gazi e, Ahmet Hüseyin'i nereden, Hüseyin Ahmet'i nereden tanıyoruz? yirmi dokuz Mayıs'ta merhum liderimiz mekanı cennet olsun Erbakan her sene davet eder. O da her sene yirmi dokuz Mayıs İstanbul'da yaptığımız fetih kutlamaların etkinliklerine katılırdı. Büyük bir mücahit abimizdi, hocamızdı. Kendisi için inşallah Salı günü İstanbul'da da biz İstanbul İl Teşkilatı olarak Fatih Camii'nde gıyabi cenaze namazı inşallah kılacağız.
Salı, Salı günü Salı günü Fatih Camii'nde bir gıya, gıyabi cenaze namazı.
Salı günü gıyabi cenaze namazını kılacağız inşallah. Böyle bir görevimizi kendisine karşı yerine getirmiş olacağız inşallah.
Gerçekten de e, önemli şahsiyetler bu insanlar.
Evet.
Yani şu Milli Gazete'deki fotoğrafa baktığımızda e, Erbakan hocamızla olan dostluğu e, ve e, bu e, yüreklilik, e, coğrafyaların birbirlerine çok uzak olmasına rağmen ne kadar da güzel bir birliktelik, öyle değil mi?
Evet. Elhamdülillah bu İslam Birleşmiş Milletler'in, İslam Birlikleri'nin vahdeti için dünyada önemli isimlerden bir tanesiydi. Büyük gayret gösterdi, Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun. Tabii bu büyük insanların yeri doldurulması zor. Hadis-i şerifte de ifade ediyor, bir alimin ölümü bir alemin ölümüdür.
Evet.
Gerçekten e, ölümleri tabii mukadder ama büyük üzüntü, <laughs> büyük boşluk bırakıyor.
Yani onlar görevlerini yerine getirdiler İnşallah.
Evet, görevlerini Cenab-ı Hak karşısında görevlerini yerine getirmiş oluyorlar.
İnşallah bizler de e, yani bizler de arka, arkamızdan böyle güzel e, sözler, güzel
Salih amel inşallah hep beraber bırakacağız.
İnşallah.